Yapılması gereken Türkiye'de emekli maaşlarını her dönem geldiğinde biz 1 Ocak, 1 Temmuz'da ya emekliye bir iyileştirme yapılsın, emekliye bir iyileştirme yapılır mı? 100 lira mı fazladan verilir, 200, böyle bir mantık olmaz.
Yani.
Türkiye'de işleyiş şöyle olmalı. Bugün siz çalışırken ne kadar prim kesiliyor, ne kadar maaş alacaksınız bunu bilmeniz lazım. Ve bu parayı bildiğiniz bu para da asgari ücretin altında olmamalı. Çünkü asgari ücret en düşük ücret. Onun altında bir geçimin olmayacağını zaten hepimiz biliyoruz.
Evet.
Asgari ücretin altında bir emekli maaşı mümkün değil. 2004'e kadar sistem böyleydi. Çalışırken prim yatırdığınızda en az bir asgari ücret alacağınızı bilmelisiniz. Minimum asgari ücretle çalışıyorsanız emekli olduğunuzda bu tutarlara yakın bir emekli maaşı alacağınızı bilerek çalışmalısınız. Daha çok çalışırsanız, daha fazla primler de ödenirse bunun daha üstünde maaş alacağınızı da bilmeniz lazım. Bu nedenle 2000 yılına kadar Türkiye'de taban aylık uygulaması vardı.
Yani.
Mesela devlet memurlarında hala uygulanıyor. Bir devlet memuru, en düşük devlet memuru emekli olduğunda 1500 lira neden almıyor? Neden SSK'lılar ve Bağkurlar alıyor? Çünkü onlarda bir taban aylık uygulaması var. Belli bir ücretin altına düşmüyor.
Hımm.
Türkiye'de SSK ve Bağkur emeklilerinde de böyle bir uygulama vardı. Ne zamana kadar? 2000 yılına kadar. 2000 yılında bu kaldırıldı. 2000 yılından sonra çalıştıkça, prim ödendikçe düşen bir emeklilik sistemi buraya kadar geldik.
Evet.
1500 lirayı şu anda iyileştirme yapmaları gerekiyor. En düşük emekli maaşının minimum, bakın minimum. Biz bunu söylediğimizde benim elimde olan bir şey değil. Elimde olsa biz diyelim ki 4000 olsun, 5000 olsun. Bakın bu popülist söylemlere gerek yok. Gerçeği söylüyorum ben.
Evet.
Yapılabilecek gerçeği söylüyorum. Minimum en düşük emekli maaşı 3000-3500 lira bandına çekilmeli.
Kesinlikle.
Bunun üstünde de diğer emeklilere de aynı oranda zam yapılmalı. Onlara da haksızlık yapmamalıyız. Çünkü Şebnem Hanım, siz asgari ücretle çalışıyorsunuz. Ben de sizin iki kat maaşınızı alıyorum. Sizin için devletin kasasına 1500 lira para giriyorsa benden dolayı da 3000 lira para giriyor. İkimiz de emekli olduğumuzda aynı maaşı alıyoruz. Bana yazık değil mi? Ya size de yazık.
Yani.
Zaten geçinemiyorsunuz da. Ama bana iki kere yazık.
Tabii.
Çünkü ben iki kat çalışmışım.
Adaletsizlik var yani.
Daha fazla vergi ödemişim. Daha fazla sigorta primi ödemişim. O yüzden en düşük emekli maaşını bir noktada tuttuğunuzda, işte 3500 liraya çektiğinizde 3500 lira alan 3500 lirada kalırsa bu sefer o 3500 lira alana yazık olur. Aynı zamanda 3500 bandında alan birisi de der ki çevresindekilere, ya kardeşim asgari ücretten çalışın. Fazla prim yatırmayın. Ben asgari ücretle çalıştım.
Yani.
Asgari ücretliyle aynı emekli maaşını alıyorum. Demek ki ne verirsen karşılığında onu almıyorsun.
Kayıt dışı az günle.
Yani. Ya çok tabii çok büyük dengesizlikler, büyük adaletsizlikler var tabii ki. Hani bütün emekli maaşlarında da öyle. Asgari ücrete baktığınızda evet oran olarak büyük ama rakam olarak bir şey ifade etmiyor. Şimdi şunu sormak istiyorum. Diyelim ki mesela sizin dediğiniz gibi yapıldı. En düşük emekli maaşı mesela 3.000 lira dediler. O zaman mesela 2.900 lira alan bir kişi 100 lira mı zam almış olacak? Yani o 3.000 liraya tamamlanacak, 100 lira, 3.000 lira olacak, 100 lira alacak. Onun üzerindeki zammı almayacak mı mesela? Ya da işte 3.000 yakın alan.
Şöyle oldu. Diyelim ki mesela bir kişinin maaşı 1100 lira emekli maaşı var.
Tamam.
Ama kendisine 1500 lira veriliyor. Maaşına da zam yaptılar. Yüzde kaç zam yaptılar? %40 zam yaptılar. 1540 liraya çıkar. En düşük 1500 liraysa o da 1500. Vallahi kusura bakmayın ya.
Yok estağfurullah. <chuckles> Buyurun.
Bizim şu anda taşındığımız yerde başka taşınan komşularımız var. Onlar da tadilat yapıyorlar.
Ha.
Onun da biraz ses duydunuz. Şimdi en düşük dediğimiz gibi 1100 lira alıp 1500 liraya tamamlanıyorsa o kişiye siz %40 zam yapsanız 1100 lira, %40 zamla beraber 440 lira zam yapacaksınız. 1540 lira olacak.
Evet.
Yani en düşük 1500 liraya tamamlandığı için zaten eline 1500 lira geçiyordu. %40 zamla beraber 1100 lira alan birisinin 40 lira maaşı artmış olur. 1540 lira alır.
Evet.
O zam 1500 liraya yapılmıyor. En düşük emekli maaşı 3000-3500 lira minimum bandında olmalı. Aynı oranda diğer emeklilere de aynı oranda zam yapılması gerekiyor. Bunu çıkar bir
İşte onu anlamaya çalışıyorum. Mesela diyorum ya hani bugün işte bir de hani hükümetten böyle emekli maaşlarıyla ilgili çok böyle ışıltılı sinyaller geliyor açıkçası. Açıklamalar hep o yönde, böyle büyük bir şey yapacaklarmış gibi. O beklentiye vatandaşı, emeklileri onlar da soktular biraz. O yüzden bekliyoruz. Mesela diyelim işte en düşük emekli maaşını 3.000 lira yaptık dediler. İşte %40 da zam getiriyoruz geldi işte emeklilere dediler mesela. Afaki tabii şu an ama o 3.000 lira mesela 1.500 lira alana 1.500 lira mı?
1600 lira alan. Mesela 1600 lira alan %40 zamla en düşük emekli maaşını dediler ki 3000 lira yaptık. Diğer emeklilere de %40 zam yaptık. 1500 lira alanı da 3000 olacak. 2500 lira alanı da 3000 lira olacak. Mesela 2500 lira alıyorsa %40 zam yapılırsa onun 3500 lira olur.
Evet. Ha, yani o 3.000 liranın altında kalanları 3.000 liraya tamamlayıp onun dışındakileri mi %40'ı?
Aynı oranda. Evet, aynı oranda. Diyelim ki bir kişinin maaşı 2000 lira.
Tamam.
Bu 2000 lira alana %40 zam yaptılar. 2800 lira oldu. En düşük alan 3000 lira tamamlanıyorsa onu da 3000 liraya tamamlanacak.
Evet. 3.000 liraya tamam.
1500 alan da 3000 lira alacak. Bu durumda 2000 lira alan da 3000 lira alacak.
Ha, ya bazılarına atıyorum işte 500 lira 1000 lira zam gelirken bazısına 200-300 lira mı zam gelmiş olacak o zaman?
Evet. Böyle olmasın diye yapılması gereken aynı oransal zammı yapmanız lazım.
Yani o da var.
Şunu demeleri lazım. En düşük maaşı biz 3000 liraya tamamlıyoruz derlerse aradaki fark ne kadar? 1500 lira. Aynı şekilde herkese aynı iyileştirmeyi yapmaları gerekiyor.
Hımm.
Ama demeleri gerekiyor ki %40 da zam yapıyoruz. %40'ın üstünde olanlar, bu 1500 lira %40'ın üstünde olanlara aynı şekilde yansımalı.
E, tabii.
Diğerlerinde en az 1500 lira herkese eşit. Ama bir kişinin maaşı 8.000 lira, adamın ne suçu günahı var?
Yani.
8.000 lira maaşı varsa, primler yüksek yattıysa onun da %40'ın yani 1500 liranın üstündekine örnek veriyorum %40 zam yapıldı 3200 lira.
Yani.
1500 lira zaten herkese eşit bir şekilde zam yapıldıysa ayrıca 1700 daha maaşta ilave edilmesi gerekiyor ki hakkaniyetli olsun.
Evet. Tabii ki öyle. Onu anlamaya çalıştım. Bilmiyorum yaparlar mı acaba? Keşke yapsalar.
Ama
Siz mesela ne alıyorsunuz hükümetin bu emekli maaşlarıyla ilgili yaptığı açıklamalardan? Sonuç olarak diyorum ya böyle çok ışıltılı açıklamalar yapıyorlar yani.
ben şunu gördüm Şebnem Hanım.
Hani,
Şimdi birincisi şunu tamamlayayım. Bence işte emekleri biz bunları artık 1 Ocak 1 Temmuz, yani bu sakız orucu bozar mıya dönmesin bu iş. Yani 1 Ocak 1 Temmuz sakız orucu bozar mı, sakız orucu bozar mı gibi olur.
Aynen.
Kalıcı bir çözüm. Aylık bağlama oranları değiştirilmeli. Emekli maaşı hesaplama sistemi değişmeli ve bunları artık çok fazla konuşmamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Olayın çözümü bu.
Hı hı.
Ben şunu bekliyorum. Normalde dediğim gibi bakın %42 oranında bir zam, %40'lar civarında bir zam yapılabilir. Ama hükümet şunu söyleyebilir. Asgari ücret diye %50 zam verdik ama bir yıllık zam verdik.
Evet.
Biz emeklilere bir yıllık zam vermiyoruz. 6 aylık zam veriyoruz. O nedenle 1 Ocak 1 Temmuz'da zam yapılacağı için bir miktarı şimdi, bir miktarda Temmuz ayında diyebilirler. Yani şunu söylenebilir. %22 şimdi zam yapıyoruz. Temmuz'da da zaten bir %20 zam yapacağız. Bununla beraber de %42 olacak diyebilirler Şebnem Hanım.
O da sorunları çözmez.
Bu ince bir ayrıntı. Bununla beraber de şunu olur.
Emekli çözmez yani o dediğiniz rakamlar sonuç olarak. Çünkü emekli maaşları çok düşük. Şimdi %20 yapsa ne olur ki emekliye yani?
<laughs> Şebnem Hanım doğru söylüyorsunuz.
Öyle değil mi yani? Hani gidişat belli.
Şu anda
Sonuçta ocaktan itibaren zaten yine doların yükselmesi, yine enflasyonun yükselmesi, yine büyük bir ekonomik kriz, marketlerde yine o etiket sistemlerinin gelmesini bekliyoruz. Bunu herkes söylüyor. Ekonomistler de söylüyor. Şimdi %20 yapacak ne olacak yani?
%50 devlet şu anda kendi alacaklarına, yani vergilere, harçlara, tüm vergilere değil de harçlara ve primlere yeniden değerleme oranında %36 oranında artışlar yaptı.
Evet.
%36 yeniden değerleme oranı. Yani bir şeyin değerini kaybetme oranı, yeniden değerleme oranı %36.
Yani. Evet.
Şu anda asgari ücrete yapılan zam ve diğer zamlar ulaşımda, akaryakıtta hepsi Ocak ayında fiyatlara yansıyacak. Fiyatlara yansıyınca da Ocak ayından itibaren biraz daha almış olduğunuz ürünlere zam yapılacak. Bunun için hükümet, belediyeler ve zabıtalar aracılığıyla istediği kadar marketlere gitsin, fiyat kontrolü yapsın. Bunlar sadece geçici göstermelik olur. Şu anda fiyat artışlarının önüne geçmek mümkün değil. Şimdi esnafın yanında çalışanları var. Siz ona çalışanına %50 zam yaptıysanız, bu esnaf ürünlerine %15 zam yaptıysa çalışanının maliyetini nasıl karşılayacak? Şunu unutmamamız gerekiyor. Tüm maliyetler fiyatlara yansır. Yeniden fiyatlandırılır, bize de öyle gelir. Burada olan kime oluyor? Bakın, esnaf fiyatlarına yansıtır, işveren fiyatlarına yansıtır, devlet vergilerine yansıtır. Olan, hep söylüyorum, sabit ücretle çalışanlara, özellikle emeklilere olan olur. Çünkü emekliler kımıldayamaz. Diyelim ki Şebnem Hanım, siz çalışıyorsunuz, maaşınız 5.000 lira.
Evet.
5.000 lirayla ben geçinemiyorum, iş aradınız, 6.000 liraya başka bir iş buldunuz, oraya geçtiniz. Ya emekli maaşı oluyor 1500. Ben bu 1500'ü istemiyorum. Şu paramı alayım da şuraya koyayım da 1700 olsun demek gibi şansınız yok. Devlet veriyor bunu çünkü. Bu durumda da en büyük sıkıntı çekecek grup maalesef sistemde emeklilerdir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Sistemde en büyük sıkıntı yaşayacak kesim özellikle SSK ve Bağkur emeklileridir.